Karekodu'nun sunduğu Kimdir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Doğa Sigorta'nın yeni transferi R J Hunter'ı konuşacağız Mertcan'la birlikte. Mertcan hoş geldin abi. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, iyiyim, teşekkür ederim.
Abi hemen başlayalım. Sen bu sene Ankara'da Türk Telekom'da onu yerinde bolca seyretme fırsatı da buldun R J Hunter'ı. Sen bir genel bir değerlendirme yap bizim için.
Ya zaten benim açımdan özel bir oyuncudur. Çünkü hem Rockets hem Telekom geçmişi olan çok az oyuncudan biri. Gerçi yine normal bir e, Rockets Telekom bağlantısına göre aslında çok oyuncu da var yani. İşte Sam Decker'da konuşuluyor. E, Kyle Wiltjer aynı şekilde, Nick Johnson falan var ama ya R J Hunter benim e, tüm bunların arasında aslında en sevdiğim oyuncuydu. Ee, Ankara'ya geldiğinde de beni çok heyecanlandırmıştı. Önce çok hakim olmadığım ama geçen sene e, Telekom'a transferi sürecinde araştırdığım ve bilgi edindiğim kolej kariyerinden bahsedeyim istersen çok kısaca. iki bin on beş draftında ilk turdan seçiliyor zaten. yirmi sekizinci sıradan e, Danny Ainge Boston'a seçiyor. yirmi iki yaşında draft oldu. Ya zaten birçok kişi kolej kariyerini bu e, Baylor maçıyla hatırlar. Go- Georgia State Baylor maçında efsane bir geri dönüş var. Yani hiç N C A A takip etmeyen birçok insanın bile bildiği bir maçtır o. E, o dönüşün mimarı da R J Hunter'dı. Zaten o takımın koçu da e, R J Hunter'ın babası. E, ya şöyle söyleyebilirim. N B A'ye geldikten sonra da e, tutunamadı. Tutunamamasının bazı sebepleri var. Bence çift yönlü bir oyuncu değil. Ee, ve yani hani biraz şutuyla yaşayan bir oyuncu. O şutlarda istediği istikrarda girmediğinde e, çok fazla oynamasının bir mantığı kalmıyor ama ya sadece e, köşede duran bir şutörden de onu ayıran çok fazla özellik olduğunu da söylemek lazım. Ama tabii ki şutörlüğü en öne çıkan özelliği, e, yani tertemiz bir şutör, Avrupa seviyesinin bence çok çok üstünde bir şutör, onu söyleyeyim. E, Yani bir patlayıcılığından söz edemeyiz bence ama vasat üstü bir atlet. Ee, içeride drive edebiliyor böyle, yani inanılmaz delici bir penetreci olmasa da e, o şekilde de skor bulduğu oluyor. Yani sadece bir şutör değil. Ee, kesinlikle çok iyi bir skorer ve yani canı istediği zaman aslında sorumluluk alabildiğini görüyoruz ama mental anlamda e, çok kuvvetli bir oyuncu değil. Modu çok çabuk değişiyor. Zaten e, biraz B S L takip edenler de hatırlayacaktır. Koç Burak Gören artık daha fazla sabredemedi. E, bir Şampiyonlar Ligi maçında biraz sıkıntı yaşadılar bench'e gelirken. E, sonrasında da kadro dışı kaldı. Yerine de C J Harris'i transfer etti Türk Telekom ama e, hiç verim alamadı. Hunter özellikle Şampiyonlar Ligi'nde üst düzey performans gösteriyordu.
Abi ben de şunu ekleyeyim Hunter'la ilgili. En bence olumsuz özelliği en ufak sertlikte hemen dağılıyor. Çok yumuşak bir oyuncu.
Bir de mesela potaya giderken hiçbir zaman temas alıp bitirmez. Yani hep floater atmaya çalışıyor. yüzde elli de atıyor ama hiç temas almaması bence çok olumsuz bir özellik bu seviyede. Her türlü temastan kaçıyor. Onun dışında R J Hunter'ı ben şöyle övebilirim abi. Alex Hamilton'ın yanında alanı açacak bir oyuncuya ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Bu hem Yiğit Arslan da bunu yapabilecek bir oyuncu. R J Hunter çok daha fazlasını yapabilecek bir oyuncu. Alanı çok genişletiyor oyunda. Zaten inanılmaz bir şutör. Sen denilecek her şeyi dedin neredeyse. Çok ekleyecek bir şeyim yok benim. Onun dışında sen başka bir şey eklemek ister misin?
Ya şunları söyleyebilirim. Ee, belki babasının koç olmasının da bunda payı vardır ama e, basketbol I Q'su gerçekten çok yüksek. Yani e, ben ilk N B A'ye girdiği dönemlerde çok çok fazla maçını seyretmemiştim ama özellikle bu sene Ankara'da seyredince e, çok Avrupa tecrübesi olma- olmamasına rağmen oyunu çok iyi okuyabildiğini görüyorum. E, ki hani böyle e, direkt top domina top dominasyonunu yapıp e, ko- komple oyunu kontrol eden bir oyuncu değil aslında ama dediğim gibi inanılmaz bir oyun bilgisi var. Bence saha görüşü de iyi. Zaten hani onu birçok şutörden ayıran ve N B A draftında birinci turdan seçilmesini sağlayan özelliklerinden biri de topu yere vurabilmesi. Yani o kadar iyi bir şutör için çok önemli bir özellik. E, Kendi şutunu yaratma konusunda bence kendini geliştirdiği anda e, Euroleague seviyesinde ama dediğim gibi mental problemlerini de çözmesi lazım. Yani çok fazla şu şekilde yorum gördüm. İşte Ertuğrul Hoca e, onun suyuna gider, işte adam eder, istediği ortamı sağlar. Abi yani bu sene e, Burak Gören de aslında e, bayağı onun mutlu olması için uğraştı ve gerçekten taviz verdi bazı noktalarda ama e, o dediğim Şampiyonlar Ligi maçından sonra artık o da sabredemedi. Ya, o konuda Ertuğrul Hoca'ya sabırlar diliyorum ama e, çok da güzel bir oyuncu kazandığını söylemem lazım. Yani e, Galatasaray bu seviyede bir oyuncuyu zaten mental problemi olması bulamazdı senin de dediğin gibi. E, savunmasının zayıf olduğunu söyleyebilirim. Savunma konusunda bence çok bir şey beklemesinler. Çok kuvvetli bir oyuncu da değil. E, bu sene çok fazla öne çıktı. Zaten Galatasaray da hesapta paylaştı. Bir Lietkabelis deplasmanı var. E, sekizde yedi üçlük attı o maçta. Bayağı da iyi oynadı cidden. Onun dışında da mesela içerideki Lietkabelis maçında da gerçekten çok iyi oynamıştı. E, Galatasaraylılar muhtemelen e, sezonun açılış maçından hatırlarlar. E, Türk Telekom Galatasaray maçında da sezona iyi bir başlangıç yapmıştı R J Hunter. E, ben de Alex Hamilton'a senin kadar hakim değilim ama Alex Hamilton'la iyi bir ikili olabileceklerini düşünüyorum ama sanki Galatasaray'ın orada bir kısaya daha ihtiyacı var gibi.
Ya Galatasaray'ın da orada hani bir tık daha Scottie Hopson benzeri bir profil. Bence çok daha işini görür. Hani o seviyenin biraz daha üstünde olması daha iyi olur ama profil olarak onu diyebilirim. R J Hunter için de onu biraz dizginlemek lazım verim alabilmek için. Çünkü hani şey bir adam değil asla. beş şut kaçırdım altıncısını atmayayım bir durayım diyecek bir adam asla değil.
Koçunun onu bence sürekli dizginlemesi lazım. Herkes şey diyor, daha çok serbest bırakması lazım, serbest oynaması lazım falan ama bence Hunter için de iyi olan onu dizginleyecek bir koç. Ona dur atma diyecek, kenara alacak, anlatacak. Bir koç. Bir de Ertuğrul Erdoğan şey bir adam. Hiçbir zaman oyuncusuna çok bağıran, agresif bir adam da değil. Bence Hunter'la çok iyi anlaşacaklar ikisi.
Ya iyi geçinirlerse zaten Hunter'dan maksimum verim almayı başarabilirse e, ben Hunter'ın tavanını çok yüksek görüyorum. Elbette ki sık sık da konuştuğumuz e, Galatasaray'ın bu özellikle geçen yılki e, Euroleague ihracatının da bence Hunter'ın Galatasaray'ı tercih etmesinde çok fazla etkisi olmuştur. Ama e, sen de Twitter'da yazmışsın, gördüm onu. Sözleşme bir yıllık. E, Bence bir artı bir yıllık yapılsaydı Galatasaray'ın e, biraz daha işine gelirdi.
İşte Galatasaray'da onu yapamıyor malum sebeplerden dolayı. Zaten maaşını ödeyemediğimiz için hani yapsak da iptal olur zaten bir şekilde opsiyon. O zaman ekleyeceğim bir şey yoksa kapatayım abi istersen yavaştan.
Kapatabiliriz abi.
Tamam, o zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Biz bu şekilde transfer, yeni transferler geldikçe kimdir videoları çekmeye devam edeceğiz. Bize takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kal.